Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere ütüsü çok kolay, çok güzel bir iğne oyası modeli başlayacağız. Bugünkü yazmam lacivert, zeminim lacivert. İplerimi hemen sizler için göstermek istiyorum. Yeşilim Altınbaşak'ın 383 numara. Ben genelde bütün yazmalarımda şöyle şu rengimi kullanıyorum, göstermek istiyorum. Bugünkü renk seçeneklerimi turuncu, mavi ve bu şekilde kırmızıdan yana kullandım. Bunların içlerinde renkleri olmadığı için size maalesef ki renk bilgilerini veremeyeceğim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna da basarsanız paylaşmış olduğum videolardan haberdar olur. Sayfanıza da kolaylıkla düşer. Videolarımı beğeniyorsanız hanımlar beğenip yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Benim için özellikle beğenileriniz ve yorumlarınız, destekleriniz çok çok önemli. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Daha önce de söylediğim gibi ben yazmalarımda zürafa kullanmıyorum. Ben zürafa yapmadan modellerimi yapıyorum. Öncelikle sık iğnemi oluşturdum. Sonrasında bir adet zürafamı oluşturuyorum. Zürafamı oluşturduktan sonra geriye dönüyorum. Tepesine 2 adet pırpırımı oluşturuyorum hanımlar. 1, 2. İkinci pırpırımı oluşturduktan sonra sık iğnemi oluşturuyorum. Tekrardan 2 adet pırpırımı oluşturuyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Sonrasında aşağıya iniyoruz hanımlar. Siz burada zürafa varmış gibi düşünün. Şimdi zürafalarımızı oluşturuyoruz. 2, 3, 4, 5, 7 adet zürafamı oluşturuyorum hanımlar. 6, 7. 7. zürafamı oluşturduktan sonra geriye dönüyorum. Sonrasında tekrardan 2 adet pırpırımı oluşturuyorum. İkinci pırpırımın tepesine batıyorum. 2 adet tekrardan pırpırımı oluşturuyorum. Aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi göstermek istiyorum. Arasında ben bir adet zürafa bırakıyorum hanımlar. İkinci zürafamın içine tekrardan batıyorum. 2 adet pırpırımı oluşturuyorum. İkinci pırpırımın tekrardan tepesine batıyorum. 2 adet pırpırımı oluşturuyorum. Ve bu şekilde tekrardan aşağıya iniyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Ben arasını 3 adet yapacağım. Sonrasında tekrardan bu şekilde zürafayı yapacağım. Ben şimdi taban kısmını tamamlayıp hemen geliyorum hanımlar.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben bu şekilde taban kısmını tamamladım ve geldim. Yani böyle çok fazla uzatmamak adına, çabuk da bitirmek adına biraz az çıkarttım modeli. Ben arasını bu şekilde 3 tane bıraktım. Zaten arasını 3'er adette bırakabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte çiçeklerimizin yapım aşamasına geçeceğiz. Burada hatırlarsanız 6 adet zürafamızı bırakmıştık. 2 tanesini atlıyoruz. 3. zürafamızın tepesine batıyorum. Sonrasında bir sonraki zürafamızın içine batıyoruz. Gördüğünüz gibi bu sanki bir tık büyük oldu gibi, bunu biraz küçültelim. Çok büyük oldu. Tekrardan geriye dönüyorum. Gördüğünüz gibi bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Sonrasında tepesine batıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Sinek kanadı oluyor hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bir saniye. Tekrardan bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Şöyle göstereyim. Oluşturmuş olduğum pırpırın tepesine tekrardan batıyorum. İpimi bu şekilde sağa doğru kaydırıyorum. Tekrardan bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Şarjım yukarıdan uyarı verdi. Tepesine batıyorum. Aşağıya iniyorum.
Sonrasında tekrardan bir adet daha pırpırımı oluşturuyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Tepesine batıyoruz. İpimi tekrardan sağa doğru kaydırıyorum. Toplamda 3 adet sinek kanadını oluşturuyoruz. Hanımlar. Netlikte sıkıntı yaşıyoruz. Büyük ihtimal şuradaki iplerimden kaynaklı. Oluşturmuş olduğum pırpırın içine toplamda 3 adet pırpırımı sinek kanadımı oluşturuyorum hanımlar. 2 ve 3. sinek kanadımın pırpırını da oluşturuyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Toplamda en üstünde, en üst pırpırımızın üstünde 3 adet sinek kanadımızı oluşturduk. Bir sonraki pırpırımızı şimdi bu şekilde aşağıya inerken pırpırımı oluşturuyorum. Tekrardan geriye dönüyorum. Gördüğünüz gibi sonrasında aşağıya inip sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Bir sonraki yuvamın içine batıyorum. Bakın tekrardan. Pırpırımı oluşturuyorum.
Şöyle göstermek istiyorum. Tekrardan geriye dönüyorum. Ve yuvamın içine tekrardan geriye batıyorum hanımlar. Ve bu şekilde sinek kanatlarımızı oluşturmuş oluyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi çiçeklerim bu şekilde oluşuyor. Ben şimdi bir diğer rengimi de kamera arkasında tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Aralarım, bakın hemen şöyle göstermek istiyorum. 3'er adet bu şekilde aralarını bırakabilirsiniz. Çünkü diğer türlü çok çok uzak olacaktır. Ben açıkçası bu şekilde aralarını uygun gördüm. Şöyle göstermek istiyorum. Ben açıkçası çok çok beğendim. Sadece şurada bir tık pırpırımı, hatta büyük yapmışım ama şu şekilde elinizle de düzeltebilirsiniz. Bunun en büyük özelliği şu baştaki pırpır sık iğnemizi sağa doğru kaydırmak. Hemen tekrardan şöyle göstermek istiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyenler de bu şekilde ekran görüntüsü alabilirler. Ben bu modeli yazması kaç taraftan olsa ne kadara da yaparım sorusuna gelecek olursak 350'ye yapardım hanımlar. Açıkçası bayıldım. Çıtı pıtı, oldukça güzel sıralı bir iğne oyası. Hemen şöyle sağ tarafa gidenler için de göstermek istiyorum. Bu ara açıkçası benim favori modelimdir ya. Yani gerçekten severim ben bu arayı. Bütün yazmalara da çok çok da yakıştırırım. Hatta bütün yapmış olduğum modellerin aralarına da yakıştırırım. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğen, yorum yapıp desteklerinizi esirgemezseniz, beğenip yorum yapıp desteklerinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.